İkinci kısım. Fransa. dokuz ay evvel.
Anna studierte Tiermedizin, als der Krieg ausbrach. Die Deutschen standen nur noch dreißig Kilometer vor Paris, als ein Brief ihres Vaters sie erreichte. Er sei bei guter Gesundheit, doch bitte er sie inständig, das Ende des Krieges abzuwarten, bevor sie nach Hause komme. Doch Geduld gehörte nicht gerade zu Annas Stärken.
Hmm. altı Eylül bin dokuz yüz on dört. Fransa. Bu güvercin bizim anahtarı aldı gidiyor. Yok, yetişmiyor ya. Aşağı in lan güvercin. Gel lan buraya. Hah. Şurada çocuk sesi de duydum ama. Şu, hem dolap da var burada. Bakalım orada ne var. Neymiş bu efendi? Evet, eskiden onlarla yazılıyordu. Aa, şurada tüy var. Onu da almak istiyorum. O zaman mektup yazarız. Burada. Burada bir şey alamıyoruz. Ha, kuşun şey yaptığı anahtar. Peki. Şuraya. Dışarı çıkamıyoruz buradan. <laughs> Nereye geldik? Dışarı çıkıyoruz ama bu çocuk sesi. Ha, burada. Ha, bir de mektup gibi bir şey var. Neymiş bakalım? Haklıymışız. Gerçekten de mektupmuş. Burada kadının belindeki şişeyi gördünüz mü? Onu muhakkak almak zorundayım ama nasıl? Bu sepeti alamıyoruz. O şişeyi aklımızda tutalım. Muhakkak bir bilmeceye yarayacak. Sen ne diyorsun efendi? Aa, her yer kuş dolu. Sen bir şey diyor musun?
Şurası parlıyor, şu kırmızı nokta. Ne o? Ha, üçgen gibi bir şey. Ha. Ha, şurada bir kırmızı bir şey var bak. Bu ne? Ha, tekerlek eksik. Bunu alalım mı bunu? Ha, tekerlek burada. Onu taktık, hadi indir Kirko'yu. Ha, elimizde çarpı. Bir şey yapalım. Aa, burada bir şey gördüm gizli. Neymiş bu? Hmm. Tamam. Elimizdeki çarpı şeyi, anahtarı bize dört köşe. Buraya da bir üç köşe lazım. Nereden bulacağız? Aha. Bunlar nereden geldi şimdi? Ha, bu üçgen. Ha, bunu bulduk ama bu şişeyi nereden? O kadından şişeyi nasıl alacağız? Şunu al bakalım. Bununla da Kirko'yu indirelim. Tamam. Ha bak, şeye su lazım bak, motora. Motor yanıyor. Motor şey yapmış, şişe onun için demek lazım. Peki nasıl alacağız şişeyi ondan? Aha. Ne oldu kızım? Ne oldu yavrum? Dur şimdi hallederiz. O ne? A.
Voilà.
A.
Allez, courage.
Aa, bu anada da oyunlar başkaymış.
Allez. Pas mieux.
Ana. Güzelmiş ya. Gerçekten güzelmiş ha. Sağ ol. Ha bak, şişeyi bıraktı. Şimdi biz alabiliriz o şişeyi. Demek ki bunun da şeyleri başkaymış, oyunları. Mini game'ler. Bu anahtarlar acaba lazım olacak mı bize? Bilemiyorum ki. Ha, şuradan su alalım. Ve yeni gazete parçası. Vay be. Şimdi gidelim. Motora su dökelim. Evet. Askerler gidiyor. Ana kaç kişi bindi lan? Aha yine mini game. Yine mini game. Aha. Aha. Ezildik, ezildik la, ezildik la. Ta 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 ta. De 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 ne na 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 na.
Da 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 da. Ana. Da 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 da. Ana ana ana. Ana. Müziği de ne süper uydurmuşlar ya. Ulan gelme lan, gelme lan. Gelme lan, gelme lan. Lan ne biçim ulan? Lan. Lan. Mahsus mu yapıyorsunuz? Aa. Ulan, ulan. Ulan, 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 ulan dağıldık. <laughs> İyice bir çarpmayla iyice bir paniğe girdim arkadaşlar. Ama mahsusdan kaybettim size bu müziği bir daha dinletmek için ya. Tabii mahsusdan kaybettim, mahsus. Mahsusdan kaybettim. Bakın yoksa kaybediyor muyum bak. Gördün mü? Hiç kaybediyor muyum bak. Demin de kaybetmezdim. Müziği biraz daha bir kez daha dinleyelim diye.
siebter September neunzehnhundertvierzehn.
Yani yuttuysanız artık.
Die Taxis fuhren die ganze Nacht hindurch. Anna war stolz, Soldaten an die Front bringen zu können. Als Anna schließlich ihr Ziel erreichte, erblickte sie die schreckliche Realität mit eigenen Augen.
Ya ana işte böyle. Kadınlar evdeyken erkekler bağıran bağırana. Aha. Ana koştur, birisi yardıma ihtiyacı var. Atın altında kalmış. Nasılsın? İyi misin?
Dépêche-toi, dépêche-toi.
Aha yaralı.
Ah non, non, non.
Dur şimdi hallederiz dur. Devam mı? Ha devam. Aha.
Va mieux. Allez, courage. Voilà.
Ay.
Allez. Voilà, c'est bien. Courage, Niveau.
Oo, Ana'nın karakterinde bayağı şey varmış. Mini game'ler bayağı varmış. Güzelmiş de.
Sieben Monate vergingen, während derer sich Anna mit unerschütterlicher Hingabe dafür einsetzte, das Leid der verwundeten Soldaten zu lindern. Jedes gerettete Leben bedeutete einen kleinen Sieg über den Krieg.
Hmm, yedi ay boyunca.
Doch der Krieg wütete weiter.
Evet. Ya öyleydi zamanında savaşlar. Dedeleriniz var ise onlar belki sizlere anlatacak hikayeleri vardır. Bir, iki, üç kişiye yardım edeceğiz. Önce şuradan bir kitaba bakalım, bir şey bulduk. Evet. Yukarı bakalım. Ne var burada? Bunun altına bir şey gerek. Burada ne var? Ha, bir şey lazım ama burada ben bir şey gördüm bak. Cürayr misun? Neymiş bu? Aynı zamanda yukarıda bir atkı var. Bunun için herhalde ağacı kesmemiz lazım ama neyle? Hele bir daha şöyle bir düz gidelim bakalım neler var. Bulmacaları çözmek için. Şuradan içeri... Aha. Şurada bir şey buldum ben. Evet ya. Şu şişeyi ver bana. Tamam, merak etme, getiriyorum. Şişe demek bunun için lazımmış. Testere mi? Neyine lazım testere? Şurada dolaba bakalım ne var burada. Çoraplar. İşte öyleydi. Şurada ne var? Bir şey yok burada. Al sana testere. Ne yapacaksın sen testereyi?
Allez, dépêche-toi, dépêche-toi. Hey, oh.
Aha, adamın bir yerini kesecek.
Vas-y. Ah, non, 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 non. Hey, hey.
Aha yapma.
Va mieux. Allez, courage. Voilà, c'est
Yapma.
Courage, les bon. Voilà.
Allah şifalar versin. Ama gitgide görüyorsunuz zorlaşıyor. Şu ne? Şu soru işaretini bulamadım. Ben onu, şu testereyi bir daha alabiliyor muyum? Ha? Muhakkak o testereyle ağacı kesmemiz gerekecek. Merak etme dayı. Bu da geçer. Aha ona şey lazım. Koltuk değneği lazım. Şu atkıyı alalım. Ha testereyi almıyor bak. Bu dayıya koltuk değneği lazım. Nereden bulacağız? Ha senin suyun. Senin suyun. Özür dilerim. Senin suyun vardı burada. Şunun suyunu da verelim. Su vermek sevaptır. Afiyet olsun. Yavaş iç, boğazında kalmasın. Yavaş. Acelen yok. Ha, iyileşti, kendine geldi. Şurada şu mu değnek bak. Yok değilmiş ya. Şurada merdivenden aşağı. Ah bir şey daha gördüm bak. Of Allah'ım of. Of Allah'ım of. Burada başka bir şey. Ana. Arkadaşlar görüyor musunuz? Her yer ceset. Çukurlara atmışlar. Arka tarafta da mezarlar, putlar. Cesetlerin üzerinde uçan sinekler. Tamam arkadaş, tamam dayı. Değnek bulacağım sana. Biraz sabret. Ha gayret. Ha, bu da arkadaşını gömecek. Bizden put istiyor. Allah rahmet eylesin. Putu biz nereden bulacağız? Sen bir şey istiyor musun? İlk yardıma ihtiyacım var. Gel bakalım neyin var senin arkadaş?
Gitgide zorlaşıyor ha.
Va mieux? Allez, courage.
Nasıl, iyi misin? Sağ ol diyor. Ah şurada put gördük. Şey, atkıyı ona verdik herhalde. Şurada bir şey bulduk. Ne bu? Evet, hemşireler de zamanında en azından askerler kadar işleri zordu. O kadar kan, o kadar parçalanmış gövdeler. Şunu ben nasıl yapıyorum ya? Şu soru işaretini. Bu küreği biz niye aldık? La onu değnek olarak mı kullanacak yoksa? Ben öyle tahmin ediyorum. Bir yerde bir değneğin gömülü olduğunu sanmam. Bu ne? Şurada parlayan bir şey mi var? Yok. Tamam, geliyorum dayı. Geliyorum asker. Hadi. Sağlıcakla kal. Burada birisi daha yardım istiyor. Kim o? Geliyorum. Geliyorum, sana da yardım edeceğim. Aha aşağı. Demin aşağıdaydık. Sen ne zaman girdin oraya? Bir Alman askeri değil mi bu? Yine de yardım etmek zorundayız.
Vas-y.
Dur, ölme, ölme. Bir daha. Yapamadık. Hadi bir daha.
Ok.
Tamam mı?
Va mieux?
Evet, kurşunu çıkardık.
Courage, bon. Voilà. Allez, courage. Voilà.
Vurdum ya. Danke diyor. Teşekkür etti. Danke, danke.
Die französischen Offiziere unterhielten sich über Belgien.
Ama demin bastım ben arkadaş.
Die deutsche Armee schickte sich an, eine neuartige Waffe zu testen. In der Nähe von Ypern, Annas Heimatstadt.